Evet arkadaşlar, hepiniz Hayabusa TV'ye hoş geldiniz. Bugün de gördüğünüz gibi sola giriyoruz arkadaşlar. Yengeniz oyunda, yengenizle bile girmiyorum arkadaşlar. Çünkü az önce girdik beraber. Lezzey aldı kanka. Ya tutuyorum, ben tank oynuyordum Franco. Tutuyorum. Ya itemleri yanlış çıkıyor kanka. Ne bileyim <laughs> yani. Ya tuttuğum adamı kesemiyor ya. Bin bir türlü şey yani. O yüzden çok sinirliyim arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Girmedim yani. Ne?
Ne diyorsun?
Ha öyle değil mi yani?
Yalan.
Ne yalanı? MS var diyor. Bir şeyler var diyor. Bir sürü şey yani. Yalan dolan.
230 MS vardı.
O zaman girme oyuna. Girme kardeşim o zaman oyuna.
Ama başta yoktu MS.
Bir de gülüyorsun ya utanmadan. Losi aldık az önce. Utanmadan gülüyorsun bir de. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi al main'i yaptım. Neden al main'i yaptım? Oğlum bıktım ya. Vallahi bıktım orman oynamaktan. İnan yani rakip karşı mid kanka. Oyun başında gidiyor daha 2 levelken. ADC'yi bizim ADC'ye düşürüyor. Hemen orman rap. Hemen orman rap ha.
Your team is banning.
Dolaşımı gidiyor mesela, orman report yine. Ağaç yaprağını döksün orman report. Benzine zam gelsin orman report. Yeter artık ya, vallahi bıktım. Biz de bıktık oğlum, biz de yorulduk artık. Yaşlandık lan, çoluğa çocuğa karışacağız neredeyse. Evlendik oğlum. Vallahi Gus banlanmazsa çekelim ya Gus'u. Mid lane gelmiş bize. İnşallah banlanmaz.
Please ban a hero.
Glow'yu falan abi, Glow'yu banlayın. Bak Glow'u falan banlayın abi ya. Ormanlar basıldı mı çok, yani kendi ormancınıza çok sıkıntı yaratıyor abi. Grok resmen diyor ki, Grok çarını çeken adam diyor ki lan ben orman basacağım kardeşim, o yüzden çektim diyor. Ve kendi dolaşımın gelmiyor kanka senin ormanına. Grok tavaf ediyor senin ormanı, dönüyor. Beraber dönüyorsunuz. <laughs> Hadi banlanacak mı bu acaba? Banlanır ya. Aa, banlanmadı.
The enemy is picking.
Çekeriz inşallah. Çeker miyiz kanka? Çekmezler ya karşı. Çektik gibi be sanki. Ay senin ağzına tüküreyim ben ya.
I'm bound by nothing, be it family or destiny.
Your team is picking.
Çekti kanka adam. Ne alalım? Uf, Jul oranımı görmediniz ha. SS falan alıp sakın edit falan yapmayın aga Jul oranımı.
制 約と制約。これは覚悟の証。
Çektik abi, bir de Jul oynayalım.
I am sovereign of the abyss, the
Jul güçlü ya. Bu it de bu şekilde.
The enemy is picking.
slayer of gods.
Ya oğlum şu beyni çekmeyin ya. Çekmeyin oğlum şu çarı artık lan. Oğlum beyin çok güçlü ha arkadaşlar. Meta olmuş beyin. Ben hayatımda hiç beyin oynamadım. Ne zaman oynamıştım ben beyni biliyorsunuz mu? Bu bir aralar gemi fırlatıyor ya. U'su gemiydi kanka.
Time and tide wait for no man.
Böyle bir gölge gemisi falan çıkıyordu.
Your team is picking.
Aşağıya böyle bomba falan yağıyordu. Ben o zaman oynuyordum beyni. O zaman da var ya hiç 5 para etmiyordu çar.
True love is like blood.
Bir ara beyin OTP olmuştum. Smurf açmıştım. Beyin falan oynuyor. Aha bizimki çekti, güzel.
The enemy is picking.
Güzel güzel. Beyin güçlü abi. Bizim takımda olsun.
Yavaştan maça geçelim arkadaşlar. Hiç yani bu ekranları beklemeyin. Ufak böyle bir edit vurayım abi şuraya. Telif olduğu için maalesef şarkının hepsini veremiyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Evet arkadaşlar, maç başladı. Büyük ihtimalle tilt olmuşsunuzdur kanka.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Çünkü telif olduğu için hepsini veremiyorum abi ya. Benim de içimde kaldı. Yani emin olun benim de içimde kaldı.
All troops deployed. Win with teamwork.
Hepsini izlemenizi isterdim.
始めようか。
Neyse sağlık olsun. Kendi şarkımla yaptığım editten telif yemiyoruz da. Ya bu Farben şarkısı da bir başka ya kanka. Karşımızda Kagura varmış.
貴様らの勝手な予定でどれだけの命を。
Kagura kesici. Kagura kesici. Bir tane bile şemsiye tutturamadı ha. Tutturdu mu? Tutturamadı herhalde. Blok atıcı. Blok çekici. Şemsiye bloklayacağım adamım. Orada şimdi bir fight olur bak şimdi.
の 限 りを尽くした私は決して
<laughs> Bak seyret. Al abi Akdeniz'i seri. Al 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 al. Alamadık, aldık güzel. Çık abi çık. Çık, adamlar güçlü, 3 olmadım da. Bekleyin oğlum lan. Sadece 3 olmamı bekleyin kanka. 3 olduktan sonra başlayacağım kesmeye. Yorumlarda da çok isteyen olmuş arkadaşlar. Abi anı gelsin. Önceden biliyorsunuz gameplay videolarını anıyla birlikte çekiyorduk.
走っていると ハンター試験を思い出す。
Hatta o zamanlar daha çok izleniyordu lan. 15-20k falan izleniyordu abi videolarım.
ありがと
Sonra bıraktım kanka ya. Biraz düşüneyim ben anı da. Belki hatırlar anlatırım kanka. Çünkü ben o kadar anım yok ki benim. Yani ot gibi yaşamış olabilirim arkadaşlar.
う。同盟を組んだ以上見捨てるわけにはいかない からな。
Ben çok fazla anım olmadı. Ya çok fazla anım oldu da anım olmadı bak. An ve anıyla arasındaki fark. Hatırlarız kanka ya. Bakalım ilerleyen dakikalara doğru.
リスクはバネ。制約 の覚悟が大 きいほど念は
Şurada birini bekliyorum da pusuyorum da abi. Ya gelme kanka gelmesene. <laughs> Lan gelmesene. Lan kıvırtıyor lan. Aha Gusion. O yakala. Çok iyi be. Gusion keseceğim adamı. Kanka bazen hızlanıyor ya bu çar. Bir şey oluyor bu çara. Ve pustum. Kagura da öldü. Lapu lapu. Oha hasara bak, yok artık. Yok. <laughs> Lan bir beyin lan. Öldün mü lan sen orada? Aha. Hatırladım galiba kanka. Hatırladım hatırladım. Ben önceden arkadaşlar fırında çalışıyordum. Ben biliyorsunuz ki ekmek poğaça falan ustasıyım kanka. Ben babamın mesleği de benim fırıncı.
していたものを奪われた。
Babamın dükkanı falan da vardı daha önce. Onu geç şimdi. Onları anlatmaya gerek yok. Neyse ben fırında çalışıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bu hamur arabaları var. Gel gel ölümüne gel. <laughs> Öldü lan, çıkamaz buradan. Aa Kagura sen beni mi keseceksin?
Fırın 3 katlı kanka, tamam mı? Alt kat imalat, orta kat satış yeri, orta katta da fırın var bu arada. Üst katta düğün salonu. Fırın bizim bu arada ha. Babamın durumu önceden gayet iyiydi yani. Bizde 60 tane eleman çalışıyordu. Ya. <laughs> Kanka denedim ya, belki alırız. Ucundan değer de kaldırıp keseriz falan diye. Neyse oğlum. <laughs>
争っている時間が惜しい。
Ben de o aralar işte hamur ustasıyım kanka. Yaş 16-17 falan.
見た 目に惑わされぬことだな。
Ben bu arada 13 yaşındayken 13 mü 14 yaşında falan hamur ustalığına terfi ettim kanka. Bayağı hamurculuk yaptım. Ondan sonra dükkana eleman falan gelmedi. Mecbur. İş sahibi sensin oğlum, iş verensin yani. Küreğin başına geçiyorduk yani, usta gelmiyordu. Öldün kanka sen. Yani ben kasten usta olmak istemedim. Usta gelmiyordu. Eleman yok. Serkan geç küreğin başına. Bilmiyorum ki oğlum ben ekmek atmasını falan. Öyle öyle öğrendik işte. Yani şöyle değil yani arkadaşlar. Ha ben bu işi merak ettim falan. Hoşuma gitti de ben ustalık öğrendim. Öyle bir şey yok. Mecburiyetten. Bunu keserim ya kule altı. Gel bakalım. Şöyle biraz vurdum, vurdum. Benden. Kaçabileceğini mi sandın? Kagura keseceğim. Yat aşağı. Oğlum sen de çok aranıyor. Aa döndü. Sen de yat aşağı bakayım. <laughs> Oğlum bunlar ne işmiş lan? Jul var oğlum senin karşında Jul. Şakaya gelmez bak ha. Alırım aklınızı. Çek kaplumbağa çek. Çek bakalım. Neyse arkadaşlar, ben o aralar hamur ustasıyım. Şimdi bizde hamur arabaları var. Fırında bir de asansör var. Hamur arabalarını, hamurları dolduruyoruz. Asansöre koyuyoruz. Yük asansörü kanka. İnsan giremez. Gene... <laughs> Ah be ulan ya. Gidiyor da az daha gidiyor. O 59 can da lan. Bak bak nereden vuruyorum. Bak duvardan da. Neyim oğlum ben? Makina mıyım yoksa? Bu da ne? <laughs> Oğlum iyi mi? Acaba lan ben acaba Julian Main miyim lan yoksa? Aa gördüm seni de. Arkadaşlar Julian Main olabilirim ben ya. Öyle bir ihtimal var mı? Öldün kanka sen. Çalmayaydı iyiydi. Beyler makinayım be. Makinayım oğlum, harbiden makinayım ya. Böyle bir şey var mı oğlum? Lan mid böyle oynayın işte bak bak. Bak mid nasıl oynanıyor görün. Abi alıyorlar çarı, Kagura'yı falan alıyor mesela. Şu Kagura mid mi sizce? Ya şu Kagura mid mi oynuyor kanka sizce? Sorarım size. Ya senin takımına gelebilir kanka bu Kagura. Ya böyle bir ihtimal var kanka ve çoğu yani TR'de yarısından çoğu böyle mid oynuyor. Aa bak gene ölecek. Gel bakayım. O ölü nereye gidiyor? Sanki orada yat aşağı. Kagura keseceğim. Kagura keseceğim. Kagura keseceğim.
<laughs> Neyse oğlum biz anı anlatacaktık ya. Anı yarım kaldı bak. Şu mid kulesini alayım da. Orada parti mi var bensiz? Şöyle bir kaldırayım sizi ya. Oy, oy. Oy, kaçabileceğini mi sandın? Lan bende kalıyor ha killer. Mana bitti Beyzat. Beyz atmayı da unutma sakın. Beyz atacağım. Mana dolduracağım adamı. Middifi de koydum ha. Koyduk kanka middifi. Ağır hem de. Lan mid mi oynasak ne yapsak ya? Mid JULİAN mı yapsak ya o tipi? Çok konuşuyorsun az sus. Öyle mi? Ama sen ağlıyorsun be kanka. Elinde lapu lapu var ya, bırak. Aha Kagura. Aha kaçtı. Kagura kesemedim dostum. Neyse arkadaşlar ben işte aldım. Hamur arabasını doldurduk. Gittim asansöre atacağım. Yukarıda ekmek atılacak. Dur şu red'e bir geçelim bakalım. Aa Lapu muydu lan o? Lapu nereden çıktı oğlum? <laughs> Hollywood'dan mı çıktın lan sen? Oy. Beyine bak oğlum. Çar meta ya. Beyz atayım kafanızda. Neyse yük asansörüne koydum kanka çocuğu. Ay çocuğu diyorum pardon. Hamur arabasını koydum yük asansörüne. Lan merdiven çıkmaya üşendim. Tamam mı? Çıkacak olduğum merdiven de 10 veya 15 bak. Yani 5 saniyemi bile almaz o merdivenler benim. Çıkmadım kanka merdivenden işte. Olacak ya. Olacak, aksilik olacak ya abi, önüne geçemezsin. Basireti bağlanıyor insanın. Şimdi asansöre dışarıdan basıyorsun kanka. Tuşlaması dışarıdan. İçeriden hiçbir şekilde yani tuşu falan yok. Bildiğiniz normal asansörlere. Belki aranızda bilen vardır yük asansörlerini. Başında da kocaman yazıyor. İnsan giremez diye. İnsanın girmesi tehlikeli ve yasaktır diye yazıyor yani. Uyarı şeyleri var. Stickerları. Neyse kanka ben 1'e bastım. Kapı kapanmadan açtım kapıyı. Bindim şeyin içine. Hamur arabasıyla birlikte asansörün içine. Yani şimdi asansör öyle bir yapmışlar ki tam hamur arabasına göre yapmışlar yani. Arada böyle sıkışıp kalıyor. Oy. Sıkışıp kalıyorsun yani arada. Ben öyle bir şekilde girdim kanka. Kapattım kapıyı neyse. Asansör yukarıya doğru çıkıyor. Ulan bir baktım kanka asansör durdu. Halbuki çalışıyor ha asansör. Ama birinci kata çıkmıyor. Ben hiçbir şekilde... Ah hadi. Lan kaçtı bu ya. Ama kanka asansör çalışıyor. Tam böyle yukarı çıkmamış. Ne olmuş biliyorsunuz mu? Ben şimdi o hamur arabasıyla birlikte girdim ya içine. Biraz hamur arabasını ileriye doğru çekmişim. Böyle tam yukarıya çıkarken bir boşluk oluyor, tamam mı?
O boşluğa doğru o gelmiş onun ayağı. Yukarıya çıkarken tam o katta ayağı sıkışmış kanka. Hamur arabasının. Ve asansör çalışmaya devam ediyor. Yani yukarıya çıkana kadar çalışmaya devam edecek o. Buzu bastım. Bastım buzu. Hadi 3-1-2. Hadi 3-1-2. Oy! Aman Allah'ım tanrım. Burada bir makine var dostum. Burada bir makine var dostum. Oğlum o neydi lan öyle? Muazzam bir şeydi ha. Tam ananın tam final bölümüne denk geldi de. Yani o hareket daha değerliydi kanka benim için ya. Her zaman olmayacak bir hareket. Neyse arkadaşlar, ben şeyde kaldım. Asansörde kaldım. Asansör çalışmaya devam ediyor.
お前のはうるさそうだ。
Ulan ne yapacağım? Bir de o asansörün kapıları o kadar kalın ki. Yani içeriden sesini de duyuramazsın. Telefon da yok cebimde. Ki zaten sesimi duyuramam kanka. Neden duyuramam? Çünkü asansörün yani birinci katın hemen başında bizim yazıhane var. Orada da babam oturuyor. Yani babam eğer benim o şekilde asansöre girdiğimi görürse döver beni yani. Sesimi de çıkartamıyorum asansörün içinde. Abi kaldım öyle.
くだらん負け
Ulan şimdi babam anlamadan ben nasıl çıkacağım buradan? Babam da o aralar kanka yani. Çok şeydi ya. Çok stresli falan filan. Çok dayak yerdim ben babamdan. Yani kesin dayak yerdim yani eğer benim o asansörde öyle sıkışıp kaldığımı görseydi. Ben de babamın korkusuna söyleyemiyorum yani hiçbir şey <laughs> kanka. Kaldım öyle asansörde. Ulan bir taraftan hamurlar kabarıyor tamam mı içeride? Bir ekşi falan bir tat. Ekşi may bu arada, Trabzon ekmekleri kanka. Ulan havada sıcak, terlediğim, ekşi yüzüme yüzüme vuruyor. O maya var ya, ekşi maya. Onun kokusu böyle bir yüzüne vurur kanka. Düşünsene 80-90 tane hamur var. Hamurla birlikte aynı asansörün içindesin. Bir taraftan yani klostrofobim de ara sıra böyle yokluyor beni. Öyle kaldım. Ne yapacağım? Öldüm kanka ben. Ya bu Carmilla beni sinir ediyor ya. Oğlum girdi de kule altına lan, şuradaki öndeki kuleleri alalım bari. Allah Allah. Lan bir kere girse alacağız ha kuleleri. Geriden geriden oynuyor, sinir ediyor beni. Neyse arkadaşlar, ne yapacağım ne yapacağım derken beni harbi ölüm korkusu sardı ya. Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti diyorlar ya. O an gerçekten de onu yaşadım bak, harbiden yaşadım. Böyle saniselik her şeyi hatırladım kanka beynimde. Kesinlikle doğru yani o. Ölüm tribine falan girdim. Abi kaldım orada. Kaldım. Yani ne yapacağımı da bilemiyorum. Titremeye başladım.
Bekledikçe bekliyorum kanka. Birinin geçmesini bekliyorum asansörün önünden. Kimse de geçmiyor ha. Yani o an kimse de geçmiyor o asansörün önünden. Abi ben artık yiyeceksem de yiyeyim yani dayağı. Dedim kapıya böyle vurmaya başladım. Kapıya var ya nasıl vuruyorum ama. Tam kapıya böyle vurduğum esnada da usta geçiyormuş oradan. Ne yapıyorsun içeride diye soruyor bana. <laughs> Ne yapıyorsun içeride diye soruyor kanka. Ben dedim asansörde kaldım, asansörde falan, kapıyı açmanız lazım falan, asansör aşağı düşecek falan dedim. Onun o asansörün bir tane anahtarı var kanka, gitti. O satış yerinden aldı o asansörün anahtarını. Kapıyı açtı. Lan yüzüme var ya bir güzel bir hava vurdu kanka. Yani o an var ya sanki cennette gibiydim ya. O asansörün kapısı açıldı falan ya. O an kendimi cennette hissettim ya. Oh be dedim, derinden böyle bir oh çektim. Vallahi gerçekten de bana büyük bir ders oldu. Asansörden çıktım. Babam duymamış kanka. Hiçbir sesi duymamış babam. Yazıhane biraz böyle üstte. Yani üstte böyle kulübe gibi bir yer. Nasıl diyeyim? Asansör mesela yerdeyse kanka o da böyle ağaç evinde diyebilirim yani sana. O duymamış yani oradan. Usta da bana diyor ki ben de seni arıyorum diyor yani. Ekmek atacağız diyor. Geç kaldık işe falan filan diyor. Çek arabayı da ekmek atalım diyor bana. Hamur kabardı diyor. Geçiyor diyor hamur. Lan ben az önce yani ölümden dönmüşüm. Ustanın söylediğine bak bana. <laughs> Ben de çektim kanka arabayı. Verdim hamurları, attık ekmeği falan. İşte bu anı da böyleydi kanka yani ya. Düşünsene babamın korkusuna o asansör yani düşebilirdi kanka. O asansör düşseydi yere. Şimdi benim pek bir alanım yok. Kocaman bir hamur arabası var. Yani yere düştüğü anda o hamur arabası biraz böyle havalanacak. Sonra tam yere düştüğü anda beni ezecekti kanka. Keşkeğim falan çıkardı. Keşkeğim falan çıkardı. Aşağı yukarı bir 10-15 dakika bekledim o asansörün içinde. Ama yani bana 10 saat 20 saat gibi geldi. Öyle söyleyeyim. Ulan hatırladıkça var ya. Tüylerim diken diken oluyor hala. Maçı da anlatacağız diye salladık ya. 3 kere ölmüşüm oğlum ben. <laughs> Normal ölmezdim ha. İşte böyle bir anı yaşadık arkadaşlar. Yani ölümden döndüm diyebilirim. Maçı da bitir de rahatlayalım ya. Oh be. Ama kanka mid diff'i koydum ya. Oyun başında çok domine ettim oyunu. O yüzden kazandık zaten. Ben bu kadar öne geçmesem ya kolay bir maç olmazdı. Karşıda Gusion var.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bugünlük bu kadardı. Videolara beğeni atmıyorsunuz ya. Yani like atmıyorsunuz kanka. Bir kere like tuşuna basacaksın. Çok zor bir şey değil. Yalandan yere de yorum yaparsın. Bir de abone olmuşsundur zaten. Bildirimleri de aç kanka. Video atar atmaz haberin olsun. Son olarak da arkadaşlar elmas alışverişlerinizi Avantaj Game'den alırsanız ufak da olsa bana destek vermiş olursunuz. Diyelim ve yol alalım.